Faiz çoğaldığı zaman, riba çoğaldığı zaman, faiz riba demek. Zina çoğaldığı zaman, zina çoğaldı mı? Resmi hale gelmiş. İnsanlar zinada vergi veriyor. Şu an Türkiye'de çalışan on beş bin tane genelevi kadını var. on beş bin tane vergi veriyorlar devlete. Binalar çoğaldığı zaman zina, bina, bir de gına çoğalacak. Gına ne? Nimetler çoğalacak. Elini uzatıyorsun, musluk seni görüyor, hemen su akıyor. Çekiyorsun, su duruyor. Elini uzatıyorsun, şampuan akıyor. Eline geliyor. Uzatıyorsun, peçe, peçeteler geliyor. Seni görünce yürüyen merdivenler, seni görünce yanan lambalar, he? B M W'ler, Mercedesler, nimetler, akıllı evler için üretildi. Adam eve gelmeden koda basıyor telefondan, evinin klimasını çalıştırıyor, kombisini çalıştırıyor. He? Arabası ısınıyor daha adam garajdan çıkmadan arabası hazır. Telefondan ev alıyor, araba alıyor. Ta Mekke'deki otelinin buradan şeyini yapabiliyor, siparişini yapabiliyor. Daha neler neler, ev satıyor, arsa satıyor. Buna, buna rağmen kulluk azal, azalmış. Zina, bina, riba, gına, bir de riya çoğalacak diyor. Riya gösteriş. Allah cümlemizi muhafaza eylesin. Bunlar çoğalmış. Yarın mahşere üç kişi getirilir. Üç kişiden birisi alim, bizi, bize vuruyor burada. Bize vuruyor, hocalara vuruyor. Birisi şehit, birisi de kim? Zengin gelir. Mevla sorar ki zengine, kulum benim için ne yaptın? Allah için ne yaptın? Zengin der, ya Rabbi cami yaptım, çeşme yaptım, yol yaptım, işte medrese yaptım, talebenin elbisesini aldım, çorabını aldım, halısını aldım işte vesaire sayar sayar sayar. Mevla dinler. Diyor kezepte diyor. Ayşe annemiz bu haşyeti ağlamıştır. Ayşe annemiz radıyallahu anh'a bu haşyeti ağlamıştır. Kezepte diyor, yalan konuştun sen. Mevla zenginedir. Sen yalan konuştun der. Zengin susar. Sen bunları insanlar ne iyi hayır yapıyor, ne iyi şey yol yapıyor, çeşme yapıyor. Adama bak sene ya. Sebil, sebil. Bak ganimet erzaklar gönderiyor adam. He, kamyon kamyon tır tır gönderiyorlar desinler diye yaptın. Allah için yapmak. Sen alacağını aldın. Sana dediler böyle. Sana topun içindeki sıfırı verirler. Havayı verirler. Havanı aldın sen. Allah için yapmadın. O kadar para gitti ya. Milyarlar gitti. Gitse de sen alacağını aldın. Sıra gelir şehide. Kulum sen benim için ne yap? Ya Rabbi senin için ben cepheye gittim. Parmağım kesildi, kolum kesildi, kafam kesildi, bacağım kesildi. Senin uğrunda öldüm ya Rabbi deyince Allah der ki kezepte diyor, yalan konuştun. Ya Rabbi yalan, yalan konuştun. Çünkü niye? Neyi kahraman, neyi savaşçı desinler diye sen bunu yaptın diyor.
Üçüncü şahıs alimlere geliyor. Sıra bize geliyor. Hocalara. Allah cümlemizi onlardan eylemesin inşallah. Teala. Mühimdir burası. Hocalara Mevla sorar. Alim, bir alime sorar. Hepsi tabi değil bu. Niyetini güzel yapamayan alimlere sorar. Hocalara da buradan duyurulur. Hocaya da duyurulur bunlar. Kulum sen benim için ne yaptın? Alim ya Rabbi senin için ben sabahın köründe sohbetlere gittim. İşte Kur'an okudum, aşırı okudum, efendim işte talep yetiştirdim, kitap yazdım. Bak kitaplar benim eserlerim, bunlar ya Rabbi yazdım, yap. Vesaire yıllarca hizmet ettim. <clears throat> Mevla der ki kezebte diyor, yalan konuştu. Ey alim. Desinler de yaptı. Neyi konuşuyor, neyi işte anlatıyor, neyi talebesi var bak, hafızları var vesaire var da var, var da var. Ve sana bu dendi alim. Kezebte yalan konuştun der ve üç tane grup o insanlar niyetini güzel yapamayanlar cehenneme gider diyor. Ayşe annemiz diyor ki notta radıyallahu anh'a. Mektubata geçer başlar, bunu okumuştum. Diğer şöyle kitaplarında var. Alimin hali bu ise, niyetini iyi yapamayınca, zenginin hali bu ise, şehidin hali bu ise, niyetini iyi yapamayınca acaba sen alim değilsin, sen şehit değilsin, sen de zengin değilsin. Senin halin ne olur diyor. Senin halin, benim halim ne olur? Onun için niyetimizi güzel yapalım. Bir çekirdek de versen, bir tane bir tane fındık da versen, bir tane fıstık da versen, bir tane muz da versen Allah için. Rıza lillah. Ben size teşekkür istemiyorum. El pençe durmanızı istemiyorum. Allah için ben size iyilik ettim. Mükafatımı Allah'tan bekliyorum. Bir adama iyilik ettin, adam sana nankörlük etti. İyilik ettin, nankörlük etti. Sen yine iyilik et. Hocam ben manyak mıyım, ahmak mıyım? Değil. Sen iyiliği Allah için yapıyorsun. Sen sevabını aldın mı? Bitti bu kadar. Hesabını aldın. Ötesine o düşünsün. Sen sevabını aldın. Bizim görevimiz iyilik etmektir. Mevlam bizi nasip eylesin inşallah. Evet.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.